Hearts of Iron üç serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son çıkartmayı yenmiştik. Hollanda'yı kurtardık ama Sovyet cephesi hala büyük bir sorundu. Askerleri oraya transfer ediyorduk. Bu askerler niye böyle kalmış burada? Ha. Tamam, onlar şeye bağlıymış. Tamam, onlar kalsın. Ee, üçüncü Panzergrenadier tümeni. Siz nereye gidin biliyor musun? Siz şuraya gidin çünkü bu arkadaşlar da geriye çekilecek. Hatırladım, buradan geri çekiliyorduk. Şöyle hızlıca koşun beyler. Sen şöyle gel. Burayı onlar mı bitiyor? Tamam, biz çekiliyoruz. İyi. Yani hemen saldırmıyorlar demek en azından. Bu tümenlerin gelmesine bir süre daha var. Ama şu yeni askerlerimizin eğitimi tamam mı? Az kalmış. Az bir şey dayanın be yiğitler. Alacağız oğlum. Sovyetlere bu kadar kolay zafer yok. Üf, şu Balkan tarafı cidden korkutuyor. Buraya bir çözüm bulmam lazım ama şu andan elimden gelecek hiçbir şey yok. Siz geri çekilin biraz. Şuraları tutun. Macarların düşmediğinden emin olmam lazım şu anda. Biraz Romenleri kendi haline bırakacağız. Şu başkentleri düşünce zaten büyük ihtimal taraf değiştirirler hemen. Ee, Macarlar kolay taraf değiştirmez ama. Romenlerle Bulgarlar çabuk değiştiriyordu. Güzel bir tümen varmış burada. Savaşabilecek durumda. Kötü. Tamam. Şimdilik iyi. Şöyle ben gene atlayayım buraları sizin için. Tamam, Romanya düştü. Yani sevineceğim bir şey değil ama ee, yapacak bir şey yok. En azından hani derdim değil artık. Tamamen düştüler yani. Şu askerleri kurtarıyoruz gibi. Şu iki tümeni kurtaramayabiliriz. Şu garnizon çünkü çok yavaş gidiyor. Şu piyade tümeni de hani saldırı üstüne saldırı alıyor. Şöyle hızlıca geri çekil dersem belki. Askerlerin bir kısmı buraya geldi. Onları kurtardık. Ee, işte sadece yeni komutanlarını falan ayarlamam lazım. O yüzden eski komutanları siliyorum. Ney? Korktum. Yemin, yeminle korktum ya. Amerika Vichy Fransa'yı ele geçirdi diyor. Dedim ne oldu, çıkartma mı yediler, görmedik. Allah'ım yarabbim, Amerika Hmm, ne yapmak istiyorsun bize karşı anlamıyorum ki. Öyle geri çekilin geri. Şuraya tümenleri olabildiğince yığdım. Ee, bir tane daha Varşova'ya asker götürmemiz lazım. Sen git Varşova'ya. Sen şuraya, sen şuraya. Güzel ya, savunmaya yetiştik aslında. Sadece işte bu adamlara iyi generaller lazım. Ee, size şöyle hemen bir tane kolordu komutanı. Üçüncü ordu. Aslında daha iyi bir general vardır onlara ya. Bakayım. Ha, varmış. Ha, Schörner. Panzer Grenadier. Size de kimi verelim? Sekizinci ordu. Boş kumanda merkeziymiş. Tamam, iptal et. Üçüncü orduyu da bizim bir tane ordular birliğimiz vardı. Ben ne yaptım ya? Neydi ki onun adı? Birinci Ordular Birliği. Birinci Ordular Birliği'ne evet. Gidip kol orduları bağlarsam tabii ki olmaz. Nerede birinci ordu? Ben de diyorum ki neden çıkmıyor ordu seçtiğimde. Yanlış şey bağlamışız hep. Ee, üçüncü kolorduyu da gene birinci orduya bağlayalım. Aslında ikinci orduya bağlayayım. İkinci orduyu da zaten o Ordular Birliği'ne bağlayacağım. Başka bir eksik kaldı mı? Şimdi kalmadı gibi. Şunlara hemen bir tane daha general. Şu generallerle uğraşma olayını bile özlemişim ya. Bayağıdır oynamıyorum ya. bin dokuz yüz kırk dört senaryosunu en oynamıştım en son. Onu da kazandık aslında, biliyor musunuz? Videoyu devam ettiremedim. Ya cidden yenmiştik ama bilgisayarı formatlamak zorunda kaldım ya. Zaten yenemeyecek bir senaryo değil. Hani benim oynadığım yere kadar aynı şekilde gitseniz siz de yenersiniz. Orada belli yerleri işte önceden tutmak gerekiyor. Bir yerden sonra onu yapınca ama hani yarabiliyorsunuz. Bayağı plan çizmiştik zaten. Bu arada oyunu biraz yavaşlatayım. Gene bir şey kaçıracakmışım gibime geliyor. Şuralara bakalım hatta. Bu orduyu Finlandiya'dan kurtarmamız da süper oldu. Lan. Oğlum niye yardırdınız orayı şimdi? Neyse. Şurada boşta duran herkes bir yardım etsin bakayım oraya.
Sonra dağıtırım askerleri gene. Ee, kim var başka burada? Bu adamlara hemen bir tane komutan lazım. Şu yana asker kaydırmam lazım. Sen geç şöyle. Buradan gelenleri de dağıtacağız. Tamam. Allah'tan yavaşlatmış. Sen dördüncü korpa geç. Sen de dörde geç. Bir yerden saldırıyorlar bakayım. Tamam, burası önemli değil. Hayda. Yapmayın işte şunu beyler. Manstein sen açabilir misin burayı? Ee, açarsın bence ya. Oo tamam, askerler hazır. Çok güzel. Şimdi bu askerleri hemen koymayacağım. Çünkü önce askerleri dağıtmam lazım ve bizim şurayı delmemiz lazım. Uçağımız var mı? Var. Interdiction at. Başka başka. Berlin'de yok. Diğerleri aşağıda lazım. Şu piyadeleri yine şuraya çekeyim. Lazım olan yerlere götürürüz. Şuraları tutmam lazım. Ve askerlerin bir kısmını artık şu hatta çekmeye çalışacağım. Yeni gelecek birlikler varsa. Varmış. Hem de oluk oluk var. İnin aşağı beyler. Başka birlik kaldı mı burada? altı yedi tümen hala var ya. Topla topla bitmiyor. Ya bir yandan bakın biz bu saldırı savaşını yeniyoruz. Bir yandan onlar bizi yok etme savaşını yeniyorlar. Hadi beyler yetişin şuraya bak, kıl payı. Ya Manstein yetişecek ya bunlar hani çıkacaklar. beş tümeni kaybedersem şu anda bayağı koyar buradaki savunmaya. Da Heh tamam açtık. Çekil çekil çekil. Savaşmayın oğlum, çekilin işte. Neyse. Sen sağa geç. Başka bir kolordu var mı? Boşta yok. Hemen açalım. Üçüncü orduya bağla. Sen de şöyle. Şuralara yüklenebilirler ileride. O yüzden oralara dikkat edeceğim. Üçüncü ordu gene şöyle açalım.
Güzel. Şu adamlar neden e, elle çekilmiyorlar? Hele şükür. Manstein geldi sizi kurtarmaya. Siz hala orada kendi kendinize işkence ediyorsunuz beyler. Buraya asker kalmamış. Guderian'la Kodor tümenini gönderelim. Siz şuraya gelin. Bir yandan şöyle çıkartmalara da bakacağım ama. Balkanlara da çıkmazlar inşallah. İtalyanlar koruyor Balkanları. Kabus gibi. Bulgarlar direniyor. Sur vermediler hemen. Şimdi beyler siz çekilin. Hatta siz hepiniz şöyle çekilin. Şuraları ve şu kısmı reinforce etmem lazım. Yani desteklemem lazım. Kuzeyi artık tutabiliriz gibi. Yani şu noktadan sonra hala tutamıyorsam zaten kaybedeyim. Hak ettim. Şöyle koşun. Geriye git. Yeni tümenleri aynen aslında bunları komutanlarla beraber direkt güneye verelim. Şöyle bir tane. Bir, bir tümen bir şey yok oldu az önce ama zamanım yok, bakmayacağım valla. Bir yerde savaş kaybettik. Hı hı. Neresi neresi? O zaman şuralar bir yerdir. Aynen oralar. Önemli değil. Çekil. Şimdi şöyle yapalım. Size de hemen kumanda merkeziniz hazır. Koşun beyler. Şu e, üç tümeni mi versek? üç tümeni şuraya dağıtalım. Şu beş tümen şöyle şuralara gelsinler. Buralara dağıtırız. Siz şöyle gelin, şuraya dağıtırız. Bu hattı düşüremezler ya. Çok dikkatsiz bir hata yapmadığım sürece düşüremezler. Burada düşebilecek bir yer var mı? Gene yok bence ama. Tamam. Bundan sonra bir şekilde Sovyetleri beyitlememiz lazım. Bu bölümde hani savunmayı bitireyim istiyorum. Yani yerimizi bir sabitleştirelim. Savunma derdimiz kalmasın. Ondan sonra Sovyetleri paketlemeye ya da yarma işine bakacağız.
Şu işe yaramayan tümenleri bir çekeyim geri. Üçüncü kolordu çok uzak kalmış. Şöyle yaklaştıralım. <laughs> iki ile saldırıyorlar. Güya güçlü tümen bir de. Bakın görüyor musun? Lider skill kırk iki veriyor ya. Süper. kırk dokuz. kırk iki. İtalyanlar bile kırk iki bonus alıyor. Ee, şurayı korumamız lazımdı ama. Yok, daha yetişemeyiz oraya. Neyse bir şey olmaz. Şuralarda da dağlık diyecektim, değilmiş lan. Bildiğin. Burası niye düzlük ya? Şuradan baktığın zaman dağlık gibi duruyor. Neyse sorun değil. Hani orayı tankla falan tutarız en kötü. Hatta direkt öyle yapalım. Ee, size ben hemen bir general bulayım. Dokuzuncu kolorduymuş bunlar. Tamam. Şimdi şuralara geçsinler. Güzel ya, savunmamız oturdu. Bu boştaki arkadaşlara hala komutan atamadım. Onlara da bir komutan verelim. Beyler siz de gelin ki orada karpuz mu keseceksiniz ya? Başka kimler kaldı? Tamam beyler, ben gene şunları halledeyim. Çünkü hani saldırıları çözdük gibi. Ee, sadece bu komutanları dağıtacağım. Evet beyler, şöyle bir şeye karar verdim. Şu nehri almak istiyorum. O yüzden buradan şöyle bir saldırı deneyeceğim. Ki yeniyor gibiyiz de. Saldırılarda bonus almıyoruz. Çünkü sadece defansif doktrin odaklı gittim. Ama şurayı almam çok önemli. Çünkü bakın öbür türlü bir, iki, üç, dört geri savunmam gerekiyor. Burayı alırsam, e, üç yerine hani bir tane yer savunsam yetecek. O yüzden bu arkadaşlar burayı alsın ki ben daha fazla askeri şöyle güneye kaydırabileyim. Kuzey kısmını tamamen çözdük bu arada. Hani buradan daha geçemezler. Yani o yürek yok Sovyetlerde. Bizim boşta askerlerimiz kim var? Askerlerin atamasını hala bitirmedim. Hala askerleri sağa sola dağıtıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı asker var boşta. Onlara devam edeceğim. Ama şurayı göstermek istedim. Çünkü hani ufak sadece minicik bir bölge gözüküyor gibi gözüküyor. Ama dağıtacağımız askerleri vesaire aşırı etkileyen bir durum olacak bu. <laughs> Bu arada süper bir şey göstereyim mi? Beyler bakın. Tek bir tümen savunuyor, hem de İtalyan tümeni. Ama beş tümeni yeniyoruz. Birisi tank tümeni, diğeri yıldızlı tümen. Yani özel, e, tümenlerinden.
Yani beşe beş olduğu zaman zaten im- ihtimalleri yok da. Burada nasıl gidiyor? Burada hareket etmeyin beyler. Yenebilin rahat rahat. Tamam. Yeterince askerimiz olursa bu kısmın düşmesini beklemem diyecektim ama yok. Rahat alacaklar orayı. Şu nehre yerleşmeye çalışıyorum. Yeni Finlandiya'dan gelen askerleri de o kısma yönlendirdim. Daha gene stratejik redeployment'a çevireyim şöyle. Daha hızlı gelsinler. Batıdan çıkarma olmadığı sürece şu anda hani bütün savunma hattını kapatabiliyoruz. Bir de şöyle panzerleri toplamaya başladım buralarda. Bu panzerlerle hani ileride şöyle bir yarma harekatı deneriz. Önce savunmamız otursun da bütün sorunlarımızı çözmüş olalım. Ondan sonra hepsini hallederiz. Evet beyler, birliklerin çoğunu yetiştirmeyi başardım. Şöyle askerleri de hemen kolordularını verelim. Şu hani nehri tutabilirsek güzel olur ama büyük ihtimal yetişemeyiz ya. Çok önemli değil zaten. Buralarda Sovyetlerin hani sayı olarak üstünlüğü yok. Az sayıda tümenle gelebiliyorlardı sadece. Önlerinde bizim tümenlerimiz olmadığı için. Şimdi öyle rahat rahat ilerleyemezler. Şöyle karşılarında gerçek bir güç olunca bakalım ne yapacaklar. Yapay zeka ile o kadar dalga geçiyordunuz. Bakalım bizimle dalga geçebilecek misiniz beyler? Dördüncü ordu. Sana da bir tane hemen savunma komutanı verelim. Almanya bu arada en iyi komutanlarımızdan birisi tutuyor savunmada. Şu kuzeyde olması lazım, bulayım. Ee, Von Frisch değil. Ha, bu arada şey bulduk. Dahil olmayan bir tane tam bulduk. Ee, ikinci koridor mu? Aynen. Bakın Paulus'un altı e, yeteneği var. Yetenek olarak çok yüksek değil ama hem lojistik hem defansif hem battle master. Yani istediğimiz her şey var şu anda Paulus'ta. E, o yüzden bu kuzeyi geçebileceklerini hiç düşünmüyorum yani. Bir de öyle bir e, korumamız varken. Şuradaki savunmamızı oturtturalım hemen. Biraz daha hızlı götüreyim. Artık rahatım çünkü yani geçemezler öyle rahat rahat hiçbir yere. Ee, siz koşun aşağıya. O B West'in burada ne işi var ya? Oğlum sen buraları bize bıraksana. Şöyle boyayalım buralar bizim diye. Belki anlar. Sen kendi bölgeni koru. Zaten bir avucuk askerin var. Hı.
Nehire yetiştik galiba ya. Şöyle inin bakayım. Beklediğimden iyi olur eğer nehire yetişirsek. Çünkü şu anda bulunduğumuz hani nehiri hatta biraz itip şurayı da alırsak tamamen geçemeyecekleri bir hattımız olacak. Asker sayımız vesaire dönen askerlerin hepsini alınca düzeldi. Şu anda bile bakayım kaç gözüküyor. Ee, şuna basacağız. Yani altı yüz yetmiş yedi bin gözüküyor ama hani şuradaki ba-, bağlı olmayan tümenleri saymıyor. Büyük ihtimal sekiz yüz bin varız. Sovyetlerin sayısı tahmini iki milyon falandır. Yani o kadar büyük bir fark yok. Hallederiz. Yine de tabii ki dikkat edelim her yere. Siz bir geri çekilin. Hava kuvvetleriyle her yerde hem Sovyetlere zarar verip hem bizimkileri korumaya çalışıyorum. Siz yetiştiniz galiba ya. Aynen. Sen şuraya git. Şöyle tümenlerine bakalım. Bu, şurada bayağı mekanize tümenleri falan da var. Şurada tank tümenleri var. Şu sağ alttaki küçük soru işaretlerinin olduğu yerlerden anlayabiliyorsunuz bilmeyenler varsa. Bakın mesela şurada mühendis tümeni varmış. Onunla belki şuraya geçmeyi deneyebilirler. Buna dikkat etmek lazım. Ee, bir de şu arkadaşa tabii ki ordu vermek lazım. Şuraya açık unutmuşuz. İyi ki bakıyoruz ha. Dikkat etmesek yani açık bırakıp gideceğiz orayı. Ee, siz şöyle gelin aşağıya. Onun dışında bir yer var mı? İnanamayacaksınız ama fazladan asker bulmaya başladım ya. Mesela şurada değil de. Ha, bakın mesela şu tümen. Bu tümenin var olduğunu hatırlamıyorum ben. Var mıydı böyle bir şey? Ondan sonra az önce e, sadece kolordular var zannediyordum. Şunun gibi bir yerde. Bir baktım tümen dolu. Şimdi ayırdım hepsini buralara gönderdim de. Finlandiya'dan kurtarmışız hepsini Allah'tan. Yani o şeye dikkat etmesek, askerlerin Finlandiya'da olduğuna dikkat etmesek yanmışız. Bakın mesela bu iki tümen hala Finlandiya'da nedense. on tümen var hatta ya. Bari tankları ver. Hani tankları verecek kadar hayatta kalır mı bilmiyorum ama bari tankları versin. Şu motorizeyi de ver. Ben bütün her şeyi istemiştim aslında isteyebileceğim. Hani neden şimdi bu askerleri var onu da bilmiyorum. Kabul etse bile bir ay geçiyor bu arada bize gelmesi. O yüzden onu beklemeyeceğim. Ee, tamam burada bayağı tümen var. Siz şöyle geçin. Yok şuraya geçsin. Sen buraya.
Şuraya geç. Orduya bağladım yanlışlıkla tümeni. Hemen kolordu açalım. Nerede saldırıyorlar? Anında vazgeçtiler saldırmaktan. Güzel. Böyle saldırmaktan korkuyor olmaları bizim için çok iyi bir haber. Çünkü kolay zorlukta falan değiliz. Hani cidden yenemeyeceğini düşünüyor demek bu. Ha, tamam. Şöyle bir hatta bakıyorum ama hiçbir yerde eksiğimiz var mı? Yok. Şöyle yapabiliriz. Hatta buralardaki tankları çıkartıp yeni piyadeler üretiyoruz ya. Piyadelere geldiği zaman piyadeleri buraya alırız. Bu tankları vesaire hepsini burada toplarız. Şuradan şöyle bir yarmaya çalışırız. Çok güzel olur. Sonra şu hattı geri almaya çalışabiliriz. Nehri kapatırsak hani kaçamazlar. Romanya kısmında paket zor ama hani buralarda normal itmeye çalışırız. Bizim için önemli olan hani e, o Königsberg tarafı olacak. Orada yakalarız bence güzel tümenleri. Başka bir tümen var mı burada? E, size dediğim senaryo işte. Beleş tümen buluyorum demiştim ya. Mesela bu dokuzuncu Panzer tümenini şöyle yukarı çekelim. Yapay zekanın tümenleri kalsın. Buraya neden getirdi bilmiyorum ama kalsın. Dokunmayacağım. Siz de şuraya inin. Bir bakayım şey mi seçili? Objektif de seçili değil. Belki objektif seçilidir dedim. Oğlum şu sahilleri koru lan bari. He? Askerlerini şurada harcayacağına gidip sahil korusan keşke, değil mi? Üf, alalım yapay zekadan. En azından askerleri ben sahile götüreyim ki direkt çıkartma yemesin. Dur. Bir daha basmam lazım da. Heh. Nereden yiyebiliriz çıkartma? Norveç tarafından yersek önemli değil. Hani Norveç'teki demir gitmesi derdimiz değil çünkü demir sınırımız yok. Şu garnizonu da nereye alalım? Şuraya alalım. Tamam, onlar oraya gittikten sonra yeniden yapay zekaya vereceğim orayı. Şöyle iyice savunmamız hazır değil mi artık ya? Sen niye erzak almıyorsun lan? Supply yetmiyor. Önceliği supply'a versenize. Prioritize Reinforcement dediğim zaman genelde hani supply'a vermesi lazım önceliği ama şu Hollanda'ya Lend-Lease atıyorduk, onu kaldıralım.
Ee, Consumer Goods yirmi. Politik yasalarda bir şey var mı bizim işimize yarayacak? Yok. Her şeyi fulllemiş yapay zeka. Nükleer yapabiliyoruz. Bu arada teknolojilere hiç bakmadım biliyor musunuz? Teknolojilerde ağır tank gitmişiz. Ha, şeye baktım. Hani silahlarımız falan tek seviyesinde mi diye baktım. Baktım her şey bin dokuz yüz kırk dört. O yüzden tamam dedim. Ee, oyun hani donanma falan gitmiş artık bir şey bulamayınca. Ama önemli değil yani. Buralarda da uğraşmamız gereken bir şey yok. Bundan sonrası tamamen yani elle yönetim derdi olacak. Sovyetlere ne kadar zayiat vereceğiz. Şöyle bir casus atalım bu bölümü bitirmeden. Ee, bir bilgi çalmasınlar tabii ki. Ölecekler yoksa. Teknolojide espiyonaj'a biraz puan verelim. Diplomasiye vermesek de olur aslında ama. Subayı arttıralım. Çünkü asker de üreteceğiz artık. Çok daha fazla subay lazım olacak. Siz de şuraya gidin. Beyler Sovyetlere çok bir casus sokamadım açıkçası. Sürekli yakalanıyor. Ama hani tahmini durumları bu şekilde. İnsan güçlerinde sorun yok. Bol bol kaynakları vesaire her şeyleri var. Asker sayılarını vesaire göremedik. Ama önemli değil. Hani durum tahmini belli zaten. Her bölgede baktığınızda bizden e, iki katı askerleri var sınırda. Bizim toplam mevcudumuz şu anda büyük ihtimal sekiz yüz elli bin falandır. Hah, dokuz yüz binmiş. O zaman demek ki onların rahat iki milyon üstü var. Buralardaki askerleri katmıyorum bile. Hani burada da bayağı askerleri var. Ee, Finler bu arada son askerlerimizi de geri verdiler. Şuradan bir tane koridorla kaçmaya çalışıyorum. Koridoru sağ tutmaya çalışacağım ama hani ne kadar yaşar askerler pek bir fikrim yok. Eğer kaçamazlarsa bu arkadakiler onları bırakıp hani bu tümenlerle kendim gitmeye çalışacağım. Ama kaçarız herhalde ya. Bu, bu bölümü de hatta burada bitirelim. Çünkü hani dediğim gibi savunma hazırlamak bayağı uzun sürdü. Ama sonunda hani her şeyimiz hazır. Şimdi Sovyetlere yavaş yavaş gelecek bölümlerde bize çektirdikleri bu acıyı geri ödetebiliriz ya. Uf. Hiçbir saldırı yok bu arada. Hani herhangi bir yerde inemeyeceklerini bildikleri için sadece Finlandiya üzerinden ilerliyorlar. Bizim bundan sonra e, mekanize ve tankları burada toplamamız lazım. Gelecek bölüm buna odaklanacağız. Ondan sonra saldırı planlarımızı çizeceğiz. Şu Battle Plan editörü bir güzelce kullanalım bu sefer.